En mühim selam, selamların en üstünü hangisi? Tehiyyatta okuyoruz ya. Buyurun okuyalım. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Bundan güzel selam yok. Teşehhütte bunu koymuşlar. Bundan güzel selam yok. Bu selamın da faziletleri var orada. Kitapta yazmışım. Bunu 100 kere okusa insan günde, kainatın efendisi de 100 kere onun selamına cevap veriyor. 100 kere günde sen selam veriyorsun, o da sana selam veriyor. Bu hadis sahih, Ebu Davud'da selamına cevap veririm diyor. Peki sen ne diyorsun? İşte Allah'ın feyizleri, bereketleri, tecellileri, meleklerin duaları, işte bütün dereceler sana olsun. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in günahı yok ki af olsun hani. İstiğfarın manası kalmıyor. Peki o zaman o bize ne cevap dönüyor? Dünya ve ahiret belalarından kurtuluş, dünya ve ahiret selameti senin üzerine olsun diyor. Bana diyor, sana diyor. Kim diyor bunu? Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Senin benim selamım ona pek bir şey kazandırmıyor. Ama onun bize bir selamı bizim dünya ahiret bütün belalardan kurtulmamız için yeter artar. Onun için alimler diyorlar ki her kim bu selamı günde 100 kere okursa mâte velem yedri bil mevti, bu kişi ölür, hepimiz öleceğiz. Allah iman selamet nasip etsin. Ölür ama nasıl öldüğünü bilmez diyor. Yani hamurdan kıl çeker gibi canı çıkacak ve böylece o kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olacak.